657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre amir durumunda olan devlet memurlarının görev ve sorumlulukları nelerdir? Devlet memurları hangi kademede ve görevde olursa olsun mevzuat olarak görev ve sorumlulukları bulunmaktadır. Buna göre amir durumunda olan devlet memurlarının görev ve sorumlulukları şunlardır. Devlet memurları amiri oldukları kuruluş ve hizmet birimlerinde kanun ve diğer mevzuatta belirlenen görevleri zamanında ve eksiksiz olarak yapmaktan ve yaptırmaktan, mahiyetindeki memurları yetiştirmekten, hal ve hareketlerini takip ve kontrol etmekten sorumludurlar. Amir, mahiyetindeki memurlara hakkaniyetle ve eşitlik içinde davranır, amirlik yetkisini kanun ve diğer mevzuatta belirlenen esaslar çerçevesinde kullanır. Amir, mahiyetindeki memurlara, kanunlara ve Cumhurbaşkanlığı kararnamelerine aykırı emir veremez ve mahiyetindeki memurlardan hususi bir menfaat temin edecek bir talepte bulunamaz. Hediyesini kabul edemez ve borç alamaz. Amir, aslarına hakkaniyetle ve eşitlik içinde davranmakla yükümlü olup, amirlik yetkisini kanun ve diğer mevzuatta belirlenen esaslar içinde kullanmak zorunda oldukları 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda yer almaktadır.